Kolay gelsin. Yok, burada yeriz ya. Güzel. Evet, şırdanlarımız geldi. Fatih Bey, bize bir şırdan anlatır mısın? Nasıl bir şey? İlk defa deneyenler de var.
Arkadaşlar şırdan <clears throat> koyunun midesi. Bunun içinde haşlanmış e, pirinç var. Baharatlı pirinç. Bu gördüğünüz şey bir mide.
Evet.
Bağırsak değil yani. Bunun içinde bir mide, hayvanın yediği yeşil ot. O var. Bu temizlenir, güzel kaynatılır.
Adamın tesbih kaldı.
Ondan sonra içine baharatlı şek- bir şekilde pirinç katılır. Ondan sonra etin suyunda e, salçayla bir sos yapılır. O sosun içinde kaynatılır. Bu şekilde haşlanmış şekilde önümüze gelir. İçinde sadece pirinç vardır. Baharatlı bir şekilde bir pirinç var.
Peki bunun bir ipi vardı mı? O ipi nerede? Onu bir gösterir misin?
Bunun bir ipi şurada arkadaşlar. Bunu şöyle çekiyoruz. Bu kadar. Bunu çatalla bıçakla yemiyorsunuz.
Elle.
Elle yiyorsunuz.
Aynen.
Limonunu, baharat olarak kimyon, pul biber, tuzu, bir de isteğe göre limonunu katıyorsunuz. Bu böyle yeniyor.
Evet. Çok güzel anlattın. Hadi afiyet olsun size.
Pul biber,
Ya ya çöpü dök.
tuzu.
Sen YouTuber mısın abi?
Kek yok mu?
Yok. Kekik isteme abi. Döverler seni burada.
Abi Eşo dayı nerede? Yok mu şu an burada?
Gelir abi şimdi.
Gelir mi birazdan?
Şimdi
Gelin abi bu tarafa ya.
Abi diyorum ay ayıp ediyorum.
Müşteriye bak ya ya.
Faruk'unkini ayarlayayım ben.
Komple yeniyor mu?
Nasıl Fatih, güzel mi?
on numara arkadaşlar.
Ye Faruk.
Eşodayın gelmiş reis.
Nasıl Faruk? Beğendin mi?
Kekik yok işte, kekik, kekik olsa daha güzel lezzet olur da kekik katmıyorlar.
Fatih de kekik yasak.
Başladım.
Evet, ben de ilk defa şırdan yiyeceğim şimdi.
Evet, şırdanımız.
Evet Fatih'ciğim, bize mumbar anlatır mısın? Mumbar nasıl bir şey?
Evet arkadaşlar, bu koyunun bağırsakları. Yine olduğu gibi şırdandaki gibi baharatlı pirinç var içinde. Yine pul biberimiz, kimyonumuz, yine tuzumuz, yine isteyenler limonlu.
Yahya Zananza. Allah'ın sen. Aynı John Dalton'a benzemiyor mu?
on numara bir şekilde şırdan gibi yiyoruz arkadaşlar.
Resim çekin. Allah'ını seversen.
Yine lokum gibi pişmiş.
Başka? Ne var bu? Midye.
Ondan sonra midyemiz. on numara sıcak midyemiz. Burada yemekler, limonu on numara.
Limon olmazsa olmazı.
Burada
O da kokoreç.
kuzu kokoreçimiz. Her zaman gibi. Tuzumuz, pul biberimiz on numara arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Abi hoş geldiniz. Evet. Lan beni de çekme ya, Allah'ını seversen gevşek.
Başla. Oo şu.
Hatta şöyle ver, böyle olmaz. Dur bir dakika. Lan müzik açsana cenaze evi gibi. Dönün dayı. Allah çarpsın. Abi burnuma bak hele. Nereye basacağım?
Video çekiyor, video çekiyor şu an.
Vallahi mı? Selamünaleyküm, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Nereye basayım kapansın?